Hocam dün akşam sosyal medyada bir skandal gerçekleşti. Aslında beklemediğimiz bir yerden gelmedi bu durum. Hemen şöyle ekrana verdik. Leman sözde paçavrası dergisi denilen kuruluş Peygamber Efendimizin karikatürünü çizmiş. Orayı blurladık. Bir de sağ tarafta Hazreti Musa mı? Bakayım. Evet. Hazreti Musa'nın sözde karikatürünü çiziyor ve bu şekilde dalgalar geçiyor. Selamun aleyküm, ben Muhammed, aleyküm selam, ben de Musa deyip aşağıda bombalar patlıyor. Bombalar patlayan bir şehir. Öncelikle düşüncelerinizi alalım hocam.
Şimdi resme baktığımız zaman, bu karikatürü incelediğimiz zaman evvela bir şeye bakıyorum. Benim bir şekilde ifade ettiği o açıklamalar aslında kale alınmayacak bir durumda, vaziyette. Niçin? Şundan dolayı. Burada selamun aleyküm ben Muhammed şeklindeki ifade aslında Muhammed ümmeti temsil eder. Ümmeti Muhammed'i temsil eder. Muhammedilik, hatta Muhammedi kavramı ümmeti Muhammed'e binaen bu şekilde tesis olmuştur. Şimdi burada selamun aleyküm ben Muhammed demek bütün bir ümmeti Muhammed'in İsrail'e hem kini anlamda kinlerini açığa çıkartmaları, hem haklarını müdafaa etmeleri, hem de kendi topraklarını savunmak uğrunda şerefle verdikleri mücadele bir tiye alma var, bir alay geçme var. Bu aşağılık bir hareket. Yani çok açık ve net bir şekilde bu anlaşılıyor. Orada aleykümselam ben de Musa şeklindeki ifadeden mi?
Aleyküm selam da demiyor aslında. Aleyküm salom diyor.
Ne diyor?
Yani orada Yahudileri de evet.
Aleyküm, ha özür dilerim. Aleyküm şalom. Şalom da biliyorsunuz Yahudilerin kutsal günüdür yani. Onlar işte şalom mübarek derler. İşte şalomun mübarek olsun. Özellikle cumartesi günleri onda kutsaldır. Şalom özel bayramları yapılır. Bazı özel günlerde bir araya gelirler. Senenin bir günü mesela Yahudiler bir araya gelir içerler. Yani tamamen patlayana kadar içerler. O güne günah yoktur derler. Bu şekilde yani aleyküm şalom derken o da şunu demek istiyor. Yani hani geldiysen al, gel belasını da bul şeklinde bir söylem var. Ya burada aslında bütün dinleri de alaya almış. Neden? Çünkü Musa da olsa, Muhammed de olsa Allah katındandır. Musa Aleyhisselam'a biz iman ederiz. Tevrat'ı hak kitap olarak kabul ederiz. Ancak deriz ki günümüzde tahrif olmuştur, bozguna uğramıştır, bozulmuştur. Bundan dolayı Allah İsa Aleyhisselam'ı dinin revizesi için, bakın insan eliyle bozulduğu için Allah katından bir düzeltme geliyor. Bu tamamen bizden kaynaklanıyor. Allah'ın dinindeki bir eksiklikten değil. Yani bizler, bakınız İsa Aleyhisselam Old Testament, New Testament fark etmez. Eski ahit, yeni ahit hepsinde Peygamberler eksiksiz bir şekilde tebliğ vazifesini yerine getirmiş. Ondan sonra insanlar bunu ucuz ücretlere satmışlar. Bakara suresinde birçok ayete bakarsanız onu çok ucuz bir meblağa sattılar buyuruyor. Şimdi buradan anlaşılıyor ki yani insanları insan eliyle bozulmuş efendim dinleri Allah yeniliyor. En son kitap, en efendim Allah katında makbul olan kitap da Kur'an-ı Kerim'dir. Yani bizim kitabımızdır. Bununla beraber şu karikatürden şu anlaşılıyor. Nerede din varsa orada kaos vardır. Nerede din varsa orada yıkım vardır. Nerede din varsa orada savaş vardır. Peygamber Efendimiz'e, Muhammed'e, Muhammediliğe, ümmete hakaret burada tabii ki birinci çirkinlik, çirkeflik. Bununla beraber bütün dinleri de alaşağı etme, aşağılama olayı var. Yani aslında inananlara siz inandığınız dünya batsın, lanet, aşağılık, sürekli herkese kaos doğduran, işte merminin, bombanın, dumanın bitmediği bir efendim fikir taşıyorsunuz ve siz yaşamayı hak etmiyorsunuz şeklinde bir görsel buradan anlaşılıyor. Bununla beraber zaten bu karikatürü hazırlayan arkadaşların da bilinçaltları, dimaları ortaya kusulmuş oluyor yani. Bu çok net.
Şimdi ona da geleceğim ama şunu sormak istiyorum hocam. Ya sokakta dolaşıyorsunuz, gençlerle iç içesiniz. Ülkenin çoğunluğu diyeyim ben artık %95'ini vesaire de geçtim söylemiyorum. Ama ülkenin çoğunluğu Müslüman. Müslüman olan bir ülkede böyle bir rezillik nasıl yaşanabilir? Buyurun.
Mert, bunun öncelikle probleminin şu olduğunu düşünüyorum kardeşim. Yani insanlar evet Müslüman ama günümüzde bu tabiri kullanmaktan hoşlanmıyorum. Yani bu tabiri kullanmaktan ama kullanmam lazım. Bir poşet Müslümanlığı oluştu. Poşet. Ne demek poşet? Dışarıdan bir şeye böyle benziyor böyle. Ben Müslümanım diyor. Bak ben torbayım, Müslümanım ben. Adım Müslüman diyor. Ama poşetin içi boş. İçeride bir şey yok. Bir birikim yok. Bir fikir yok. Bir duruş yok. Bir karakter yok. Bu bize yakışmıyor güzel kardeşim. Bu sadece ülkemizde değil. Aslında bütün üzerine zaman geçmiş, zaman aşımına uğramış Müslüman ülkelerinin problemi.
Dondur. Ha, yok.
Aslında zaman aşımına uğramalı bir Müslüman. Bakınız eğer siz camiye gittiğinizde ya da namaz kıldığınızda artık o namaz size sıradanlaşıyorsa, ellerinizi tekbir aldığınızda her bir namaz size yeni bir heyecan kazandırmıyorsa, kaybettiğiniz heyecanı yakalamak için yalvarmalısınız, yakarmalısınız. Allah'a icabında ağlayamıyorsanız bile ağlarmışçasına bunu istemelisiniz, talep etmelisiniz ki sizdeki iman taze kalsın. Bakın siz de farkındasınızdır. Ayet-i kerimelerde Rabbimiz şöyle buyuruyor.
Kullem tu'minu Hucurat suresinde Arabiler geliyorlar, diyorlar ki biz iman ettik ey Allah'ın Resulü. Hemen ayet iniyor. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak kullem tu'minu velakin kulu eslemna. Siz iman ettik demeyin, ancak şu şekilde demeye bağlıdır. Talep etmeye bağlıdır. Bu çok önemli bir kavram. Dışarıdaki bu yozlaşmışlık, bizdeki bu eksikliğin sebebi de başlı başına Mert bu yani. Bakın Avrupa'da dikkat ediyorsunuz. Filistin'e daha büyük bir ne var? Farkındalık var. Hemen Filistin dendiği an, bomba düştüğü an hemen sokağa çıkıyorlar. Doğru mu? Hemen böyle yan yana kan kana bir yürüyüş.
Doğru.
Polis biber gazı atıyor. Polis üzerlerine plastik mermi yağdırıyor. Adam kameraya şunu söylüyor. Diyor ki şu an ben zevk alıyorum. Şu an ben yaşadığımı hissediyorum. Şu an sanki benim kalbim yani I am in joy diyor yani. Şu an ben mutluyum diyor. Şu an ben var ya diyor hayatımın gününü yaşıyorum diyor. İşte bakınız bunun adı iman kıvılcımıdır. Bunun adı heyecandır. Bunun adı iman coşkusudur. Müslümanların, batıdaki Müslümanların coşkulu olarak yaşadığı duyguları bizim yaşayamamamızın sebebi başta aileden ailemizdeki eksiklik diyelim yani ve bizim İslam'ı öğrenmekte onlar kadar hevesli olmamamız. Halbuki bu bir ayıp değil. Mesela ben Ahmet'im değil mi? Benim adım Ahmet. Ben okuyayım ki öğreneyim. Benim okumam lazım, öğrenmem lazım ki o heyecanı kapayım. Ama biz daha henüz 32 farzı yerleştirememişiz. Bak daha namazın, şükür namazı kaç rekattır diye soruyorlar. <laughs> Ya adam 2 rekattır demeye geç, onu bir kenara bırak. Diyor ki ben dindar değilim diyor. Halbuki böyle cevap vermesine gerek yok ki. Ben diyor Müslümanım ama dindar değilim diyor. Ya bu kadar uzaklaşmış. Bu kadar Müslüman kavramından, iman kavramından uzaklaşmışız. Bütün kardeşlerime bak, ben böyle ne bileyim kamera karşısında böyle sürekli problemi dillendirip çözümünü söylemeyenlerden değilim. Sevmem bunu. Yani bunun bir çözümü var. Nedir arkadaşlar bunun çözümü? Mutlaka Hasan Basri Çantay, dinleyen arkadaşlar not alsınlar. Hasan Basri Çantay hocanın mealinden Kur'an baştan sona mealli bir şekilde okunmalı. Bu nasıl olacak? Orada ufak açıklamalı bir tefsiri var onun. Yani bir ayet kalktıysa, hükmü kalktıysa onu orada ifade ediyor. <clears throat> Açılması gereken bir husus varsa parantez içinde ufakça açıklamasını yapıyor. Bakınız o Kur'an açıklamalı Kur'an mealini alıp baştan sona şöyle bir geldiğinizde bir de Riyazu Salihin adlı hepinizin bildiği o hadis kitabını, onda sahih hadisten başka bir şey yazmaz. Sahih hadis. Buhari ve Müslim'in mecmuadır yani.
Bir de oradan Riyazu Salihin'den okumalar yaptık mı? Bakınız kendinizde çok geçmeden 2 ay içerisinde imanınızdaki, kalbinizdeki o lezzeti tekrar tadacaksınız. Ve tekrar hassasiyet dolacaksınız. Bakın bu sözü söylediğime dikkat edin.
Peki hocam bu şekilde bunu yapana Müslüman diyebiliyor muyuz?
Hassasiyet dolacaksınız. Evet.
Önce onu sorayım. Dondunuz mu? Ha.
Karikatürleri yazan için mi diyoruz?
Evet, bunu Müslüman diyebiliyor muyuz?
Hocam bu ifadeler, yani bu ifadeler şimdi kendisi eğer kendisine sorulduğunda ben Müslümanım, ben namaz kılıyorum, ben kıble, ona o zaman şöyle deriz. Tevbe etmen lazım. Acilen tevbe etmen lazım. Bütün yayınları kaldırman lazım. Yok eğer kendisine bu sorulduğunda kendisi ben zaten umurumda değil dinler.
Şimdi
Hepiniz geldiğiniz yere gidin lanet olsun diyorsa bu adamın Müslümanlığından zaten söz edilemez.
şöyle tweetleri de var. Ahmet hocam. Okuyamıyorum. Bu kişinin
Yani onu herkes okuyor zaten. Şöyle ya zaten bu ifadeyi söyleyen bir insan için yani Müslüman kelimesini kendisine yakıştıramayan biri bunu yazar. Öyle diyelim. Çünkü biz bizzat şahıs için hani kafirdir demek istemiyorum ama.
birkaç tweet'i daha var hocam. Mazlum İslamcı yoktur. Git bu cumhuriyetten denilmemiş İslamcılar vardır.
Bu arada Mert rahat olabilirsin. Sen rahat olabilirsin. Benim kafamda sarık var. Ben konuşurken dikkat ederim.
Eyvallah.
<laughs> Sen rahat ol. Yani mazlum İslamcı yoktur.
Eyvallah.
Mazlum İslamcı yoktur kelimesi ne demek biliyor musun? Müslüman zulüm göremez demek. Yani Müslümanın zulüm görmeye hakkı yoktur. O öldürülen bebekler, canlı canlı bacakları ameliyat edilen çocuklar, kafalarına bomba yağan, korkudan ne yapacağını şaşıran çocuklar hiçbir şekilde zulüm çekmiyor ve bütün gördükleri revadır demek. Vicdan sahibi bir insan bunu söyleyemez. Bakın dikkat edin.
Ahlaksızın atmış olduğu tweetlere bakalım. Filistin'i bilmem ne yapayım, ülkem elden gidiyor demiş. 5 Ekim 2024'te atmış bu tweet'i. Mazlum İslamcı yoktur. Bilmem ne yap git bu cumhuriyetten denilmemiş İslamcılar vardır. Yani mazlum İslamcı yok. Bilmem ne yap da git cumhuriyetten denilmemiş İslamcı var sokaklarda. Devam ediyorum atmış olduğu yazılara, tweetlere sevgili izleyenlerimiz. İslam Türklere zorla sokulmuş bir kazıktır. Sonrasında Leman açıklama yapmış. Leman ahlaksız dergi. Tek Muhammed, Hazreti Muhammed peygamberimiz değil. Ülkemizde birçok Muhammed var. İşte 20 milyondan fazla Muhammed ismi var. Tek Muhammed Hazreti Muhammed mi zannediyorsunuz? Ulan şerefsiz. Ulan köpek. Biz okulda, ilkokulda ulan ilkokulda. Bak geçtim lise, üniversiteyi. İlkokulda adı Muhammed olan bir arkadaşımız varsa yanlış bir davranış içerisindeysek bile ona salak bile demiyorduk biz.
Çünkü adı özeldi onun. Senin ne yapmaya çalıştığını, senin kime atfettiğinin farkındayız. Atmış olduğunuz bu tweetlerden, yapmış olduğunuz bu paylaşımlardan ananızın şeyine kadar yolunuz var. Ve bundan sonra da o Leman dergisi açılmayacak. Sayın İçişleri Bakanlığımız, Sayın Adalet Bakanlığımız. Bakın sokakta her gün bütün ben tek gideceğim. Şu an göz altındalar. Leman çalışmaya başlarsa her gün ben Mert Armağan olarak gelen gelsin. O Leman'ın önüne gideceğim. Camsa cam taşlayacağım lan. Çok mu zor ya? Peygamberimize bir koruma kanunu çıkartmak çok mu zor? Çok mu zor? Beşeriler için, şeyler için çıkartıyorsunuz. Herkes için çıkıyor da. Peygamberim için çok mu zor? Bu şerefsiz köpeklerin ağzı sussun ya. Duymak istemiyorum. Görmek istemiyorum. Ben benim ülkemde peygamberime hakaret eden bir operasyon evladının yaşamasını dahi istemiyorum. Bunları kalbinden sallandıracaksın aslında. Öyle şeyinden falan kalbinden sallandıracaksın bunları. Devam ediyoruz. Bitmedi tweetler. Bitmedi tweetler. Devam ediyoruz. Bakın. Şöyle. 15 Temmuz Kerizler Köprüsü, 15 Temmuz Caniler Köprüsü. Sonrasında da açıklama geliyor Leman'dan. Biz Muhammed o Muhammed'den bahsetmedik diyor. Devam ediyoruz. Bitmedi. O şerefsiz köpek de arkadaşlar şu an ekranda görmüş olduğunuz kişidir. İslam Türklere zorla sokulmuş bir kazıktır. Şimdi sen o kazığı göreceksin. Cezaevlerindeki serden geçtilere selam olsun. Cezaevlerinde kader mahkumu olarak müebbet yemiş, artık çıkış yolu kalmamış abilerimize selam olsun. Hepsine selam olsun. Bir kazık varsa orada veya karyolanın demiri falan varsa, eğer benim vergimden en ufak bir yemek boğazınızdan geçiyorsa cezaevlerinde, elektriği kullanıyorsanız o cezaevlerinde, benim vergimle eğer en ufak bir gıda falan yiyorsanız, eğer o karyolanın başına bu şerefsizi oturtmazsanız size de haram olsun vergim. Bak net söylüyorum. Haram olsun.
Ya şimdi geleceğiz niye? Niye dün? Bu dergi böyle basit bir dergi değil. Bu dergi operasyon dergisi. Bu dergi diyordum ya ben, Cumhuriyet Gazetesi, işte Oda TV'ler operasyon elemanlarıydı, tetikçiydi zamanında. Daha güçlü tetikçilerdi. Şimdi gücü bitmiş tetikçi onlar. Bu Leman da yılların tetikçilerinden bir tanesidir. Bu tetikçiliğine hala devam eder Leman. Bu Leman niye dün yaptı bu işi? Dün Kemal Kılıçdaroğlu eğer CHP Genel Başkanlığına gelseydi, dün neydi günlerden? 30 Haziran'dı. Mahkeme vardı. Derginin çizimi bir gün öncesinde çiziliyorsa, tam 30 Haziran'a bu paylaşım sabitlendiyse, CHP Genel Başkanı Özgür Özel görevinden alındığı gün Leman'ın böyle bir paylaşım yapması tesadüf mü? Değil. Müslümanlar Leman'ın önüne toplandığı esnada Özgür Özel'e özgürlük, bize de demokrasi yok diye sokaklarda iç karışıklık çıkartan şerefsiz köpekler, çıkartmak isteyen o köpekler bunlar işte. Anlıyor musunuz? O gün eğer dün Özgür Özel, işte bunların hepsi etki ajanlığı. Çok güzel bir şekilde ülkemizin içerisinde iç karışıklığa mahal verebilecek 10 numara bir taktik kurmuşlar. Özgür Özel görevinden alınacak. CHP'liler nereye gidecek? Taksim'e. Leman da tam o gün ne paylaşmıştı? Peygamberimize hakaret. Bu şerefsiz adi köpek. Peygamberimize hakaret paylaşmıştı. Doğru mu? Heh. O gün insanlar karşı karşıya gelecek ve bunlarla birbirlerine girecek. Devam ediyoruz. Şöyle. Doğru, köpeğe it de denmez ama bunlara denir. Tamam. Şimdi gelelim Canan Kaftancıoğlu'na. Canan Hanım bakalım neler söylemiş. Canan Hanım gelsin. Beyan ortadayken Leman diyor ya bu konuda işte bu karikatür Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem karikatürüyle ilgisi yoktur. Ondan sonra eserde İsrail'in bombardımanlarında katledilen bir Müslümanın adı Muhammed olarak kurgulanmıştır. İslam dünyasında 200 milyondan fazla kişinin adı Muhammed'dir. Etek giy kıvır. Yanlış anlama, özür diliyorum hanımefendilerden. Hani sokak jargonuyla konuştum. Tekrardan özür diliyorum hanımefendilerden. Neyse, gelelim Kaftancıoğlu'nun açıklamasına.
Beyan ortadayken muhalefeti böl, parçala, ilave olarak inanç üzerinden toplumu kutuplaştır, böylece sonsuza kadar iktidarda kalınsın. Yüzyıllardır sağ ideolojinin değişmez paradigması. Sevgili dindar kardeşim, senin inancına en büyük saygısızlığı senin inancını iktidarı için kullananlar yapıyor. Karikatürü beğenmezsen dergiyi bir daha almazsın, okumazsın, gülmezsin, o kadar. Peki Canan Kaftancıoğlu. Çok özür diliyorum. Ben size daha önce izleyicilerimden özür diliyorum. Ben size daha önce terör sevicisi dedim. Siz bana dava açtınız. Açmasaydınız izlemeyin. Mesela ben size şimdi Canan Hanım siz bir terörist şerefsiz köpeksiniz desem şey mi olacak? Açmayın, izlemeyin, okumayın. Eğer kabul ediyorsanız ben varım sizin dediğinize. Sayın Canan Hanım. Canan, Kanas Canan. Bak sen eğer diyorsan ki açma, okuma, böyle şeyler yapılabilir. Gülme. Gayet normal. Diyorsan eğer ben sana buradan söveyim. Domuz diyeyim, bilmem ne diyeyim. Hayvan diyeyim, köpek diyeyim ki hayvanların suçu ne? Sen hayvandan da daha aşağısın diyeyim. Sen bir hayat kadını olamayacak kadar ahlaksızsın falan diyeyim ben sana. Teröristsin diyeyim. Terör sevicisin diyeyim. Kanassın diyeyim. Zulüm 1453'te başladı diyen bir piç kurusun falan diyeyim. O zaman sen de izleme. İzleme abi, ne olacak? İzleme canım, işine gelmiyorsa izleme yani Canan. Ya böyle bir açıklama olabilir mi ya? Beğenmiyorsan izleme. Beğenmiyorsan alma. İzleme sen de o zaman Canan. Bak bana dava açma. Açma bana dava. İzleme tamam. Yayınımızı izleme sen de. Ya arkadaş dün bir de sokaklarda şey vardı. İzleyelim o görüntüleri önce. Bunu geç, bunu geç. Bunu biraz sonra. Bunu geç. Bunu. Şu Kerem Aktürkoğlu da dün paylaşım yapmış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara canlarımızdan daha azizdir. Biz Müslümanlara canlarımızdan daha azizdir. Yere bassın aşağılık zihniyetiniz diye paylaşım yapmış. Leman'ı kınamış. Dün o ahlaksızlar gözaltına alındı. Yazı İşleri Müdürü, grafikerleri ve çizenler. Dün gözaltı süreçleri başladı. İçişleri Bakanımız da paylaşımlarını yaptı. Şöyle ekrana getiriyoruz. Evet. Böyle bunlara bu muamele de çok. Bunlar işte böyle, bu da çok kibar. Bu da çok kibar. Yüreğimizi soğutmuyor bu görüntüler. Sayın Bakanımız, bu görüntüler yüreğimizi soğutmuyor. Ama Sayın Cumhurbaşkanıma ben teşekkür edeceğim biraz sonra. Nedenini de söyleyeceğim. Devam ediyoruz önce. Dün Taksim.
Ve aynı zamanda Devlet Bahçeli'nin açıklaması vardı. Onu da getireceğim ekrana. Bir hanımefendi varmış. Bir onu izleyelim.
Bırak. Dokunma. Dokunmayın bize. Haberin olsun. Dokunmayın. Beni duvara vurdu. Yok, hayır. Beni duvara vurdu. Bak adamın eli Allahu Ekber. Adamın eli kanıyor. Adamın eli kanıyor. Konu saptıran yok. Kur'an'a, Allah'a, Muhammed'e can feda.
Kur'an'a, Allah'a, Muhammed'e can feda. Kur'an'a, Allah'a, Muhammed'e can feda.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın 26 Haziran tarihinde karikatürlerini çizerek açık bir hakaret ve provokasyon yapan Leman'ı lanetliyoruz. Hesap sormaya geldik, hesap verecek.
Kimi arkadaşlarımız plastik
Allah'a, Kur'an'a, Muhammed'e can feda.
Allah'a, Kur'an'a, Muhammed'e can feda. Allah'a, Kur'an, Muhammed'e can feda. Allah.
Bu şekilde dün gidenler de vardı. Hatta orada bir hanımefendi şunu söylüyor. Diyor ki şimdi siz niye bunu yapıyorsunuz? Gidin Filistin'e, yanlış yerdesiniz. Oraya sahip çıkın diyen hanımefendi var. Bizim burada da sizin gibi İsrail köpeklerinin, o hanımefendiye söylüyorum, İsrail köpeklerinin buraya da dadanmaması için ve senin zihniyetinin ölmesi için açıkçası hanımefendi, buradaki Müslümanlar burada kalmaya devam edecek. İsrail'i de yerin dibine inşallah devletimiz er ya da geç yok etmeye başlayacaktır diye dua ediyoruz. Ama sizin zihniyetinize de bu ülkeyi bırakmayacağız. Bu ülke zaten huzurlu, inançlı bir milletken bazı illetler çıktı ortaya ve peygamberimizle dahi dalga geçebilecek cürete sahip olan ve kendinde bu cüreti gören küfürsüz yayınıma devam etmek istiyorum. Devam edelim. Şöyle Devlet Bahçeli'nin açıklaması var konuyla ilgili.
Aratmayacak ilkellikte yayın yapan, sözde bir mizah dergisinde Efendimiz Resulullah'a yapılan iğrenç saldırıyı nefretle lanetliyor, İslamofobi tehdidinin ülke içine kadar sızmasına
Sayın Devlet Bahçeli de bu açıklamaları yapmış.